Ankara ile İzmir'i hızlı trenle birbirine bağlayacak projenin imzaları atıldı. Ankaradan İzmir'e 3,5 saatte gidilecek. Törende Ulaştırma ve Orman Bakanlarının keyfi yerindeydi.
Bizim memlekette pazarlık böyle yapılır. <laughs>
Pazarlık yapıldı. Hükümet Türkiye'nin kalbini Ege'nin incisine bir adım kadar yakınlaştıracak proje için sözünü aldı.
Bu 6 aylık süre gerçekten ciddi bir süre.
Evet, sadede gelelim Hüseyin Bey.
6 ay erken bitirmeyi taahhüt ediyoruz Sayın Bakanım.
Yüksek hızlı trenin belki de en önemli ayağı Ankara-İzmir güzergahı için ilk imzalar atıldı.
Kara tren gecikir, hızlı tren yetişir diyoruz biz.
Törene Ulaştırma Bakanı Binali Yıldırım'la Orman ve Su İşleri Bakanı Veysel Eroğlu katıldı. Kilit noktası Afyon olan projeye ilişkin ilk bilgileri de Afyonlu Bakan Eroğlu verdi.
En az 8-9 saatteki yolu 3 saat 30 dakikaya indirmiş olacağız.
Bakanın bir de önerisi vardı.
Belki Karahisar türküsünün de herhalde sözleri de değişir diye aklıma geliyor. Karahisar Kalesi yıkılır gelir yerine Ankara'dan Karahisar Kalesi'ne hızlı tren gelir diye belki sözlerinde değiştirmek gerekir diye düşünüyorum.
Ulaştırma Bakanlığı'nın projesi Orman Bakanı'ndan tam not almıştı. Veysel Eroğlu, Binali Yıldırım'ın başarılarından bahsederken bir de itirafta bulundu.
Sayın Bakanım, ben belki hız sınırını aşıyorum ama şimdi 3 saat 15 dakikada Afyonkarahisar İstanbul'dan iniyorum. Ceza kesmezsiniz inşallah.
Gördüm ki hocam sen hızlı bir bakansın. İşinde gücünde hızlısın. Eyvallah, ama yollarda hız yapma hocam. Yolların kralı olmaz, yolların kuralı olur.